Evet. Bu kanalı daha önceden takip edenler biliyor ki ben kartondan telefonlar üreten, hatta sipariş bile alan bir kişiydim. Hatta nickname'im bile kartondan telefondu. Fakat bu işleri bıraktım. Sebebi çok fazla ilgi görünmüyordu. Üstüne biraz da bana maliyetli oluyordu. Artık o kadar da maliyetli olmuyor. Ve biraz daha eskiye özlem duyduğumdan fakat biraz da kararsız kaldığımdan size sormak istiyorum. Kartondan telefon işine geri döneyim mi? Ama bu demek olmuyor ki bu tarz inceleme videoları veya teknolojiyle alakalı şeyler veya böyle random videolar bitmeyecek değil. Yani artık gelmeyecek değil. Onları da atacağız. Telefon videoları da atacağız kartondan. Sizce yorumlara olur deyin, olmaz deyin, bir şeyler yazın yani. Görüşmek üzere. Bay bay.